Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Miraç. Bugün arkadaşlar D L S videosu çekeceğiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, kadroyu size bir göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi ödüllerimizi alıp maça geçiyorum. Sep Seyasyon pas yirmi ödülümüz varmış. Evet. Rakip bunu giysin, biz bunu giyelim. Ve maça başlıyoruz. Maç on beşte on. Hava açık. Bir ikinciliğimiz var. Şimdi Agüero'nun vuruşuyla maç başladı. Line. Arkadaşlar hepsi, bazıları e, canı yoktu. O, o yüzden canlarını arttırdım. Van, oh my god. Pas yetişemez. Yetişse bile. Rakip iyi oynuyor. Ay, gol oldu sandım. Evet arkadaşlar, şimdi bir değişiklik yapacağım. Şimdi Wilson'la şuradan şey yer değiştireceğim şöyle. Eyvah. Ben uzun gitar diye karıştırdım tuş, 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 tuşları. Şimdi Kun Agüero. Sergio Agüero. Boğa'nın önüne doğru efsane bir attık. Şimdi Boğa. Geldi içeriye doğru. Verdi pasını Van Amersfoort. Evet arkadaşlar, efsane bir gol attık. Efsane geldik. Şimdi maça dengeyi bozduk. Şimdi Van der Meer Johnny'de baskı yaptı, aldık. Ah be. Geçmiyor. Taç onların. Jones'e tacı kullandılar. Crocs orada aldık. Agüero'ya kaçmasını bekliyorum ama kaçmadı. Agüero kaçmasını bekledim. Kaçmadı. Ama Boğa'yla aldım. Şimdi Agüero içeri doğru geldi. Boğa topu çekti. Holmes. Wilson. Köşe değil, taç. Ama Spor'da kullanacağım. Ver pası. Çıktı mı? Çık çıkması çıkmadı ama. Frey. Bir taş daha kullanacağız.
Hemen verdim Van der Meer. Agüero. Efsane bir gol arkadaşlar. İlk defa böyle bir gol attım Agüero'yla. Taştan gol attım hem de. Orta açtım, efsane vurdum. Agüero önde. Efsane bir gol ve durum iki sıfır oluyor otuz beşinci dakikada. Şimdi ben topu rakipte Spora hemen attı. Jones. Jones kaydı. Bir şey oldu arkadaşlar. Bir ayarlama yapmak zorunda kalmıştım. Fızlı Ato'yla attı bu aya.
Neden dışarıda mısın?
Sen de sana diye düşündüm.
E, kızar saçını
Arkadaşlar bir ayarlamaya bakacağım. Hepsi çok yoruluyor. O yüzden bir e, belli değiştirmeyi düşünüyorum da. Zaten şimdi birazdan yarı bitecek. Bekleyeyim dedim. Ve ilk yarı bitti. iki sıfırlık üstünlüğümüz de bitti. Efsane ilk yarı oldu. Arkadaşlar bu reklamları atlayamıyorum. Yani kırpamadım. Sapık sapık oyunlar oynatıyorlar. Ve arkadaşlar geldim. Abbas Forto bu asist yaptı Agüero'ya da Van der Meer ve maça başladılar. Şimdi alt tarafa Vidal, Wilson, Hernandez'e başka yaptı ve aldı. Bel, Aleyton Boğa. Boğa Mor hemen ileride Agüero'ya doğru attı. Agüero yukarıya doğru vurdu Holmes. Holmes'un pası hemen Amasford. Amasford verdi içeriye Agüero. Sergio Agüero. Sergio Agüero. Mart Crooks çıktı oyun rakipten. Şimdi Kun Agüero. Faul. Sarı kart değil miydi ya? Kaleye vuracağım. A. Agüero. Fa ya. Orada ben topa kaymak istedim. Ama top biraz geriye gidince Of. İndirdim. AGUERO sarı kart cezası değildi. Ama artık cezası oldu. Amasford. Amasford topu çekti. Yaptı ortayı. Van der Meer. Van der Meer. Efsane oynuyor. Bir asisti var, bir golü var. Bence maçın adamı seçilmeli. Ya o ya AGUERO ya da Van der Meer maçın adamı seçilmeli derken Van der Meer faul yaptı ama sakat, sarı kart görmedi. Şimdi J- Jones ya ya omuz omuza mücadele. Hoca ağlama ya. Hemen at. Ya. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, birkaç gündür hastayım. Efsane bir top da orada AGUERO geriye gitmiş derken AGUERO aldı. Şimdi Sergio AGUERO. AGUERO. Ah be. Nasıl git? Lumley. Kale vuruşunu kullandı Necair. Orada bu baskı yaptı, hemen de aldı. Şimdi verdi AGUERO. AGUERO. Wilson'a attı ama Wilson aldı. Aladı. Ben şimdi Boğa. Boğa AGUERO ama şimdi orada line. Line verdi. Van Amersfoort. AGUERO vur. Boğa. Hayır. <coughs> Net bir pozisyonu nasıl topu tutamazsın ya? Arkadaşlar benden kaynaklı değil. Oyun ya oyunun del, deliliği işte. Ama güzel bence. AGUERO uzattı. Hop gel bakayım. Line AGUERO. Şimdi AGUERO yukarı tarafa attı. Van, da, Van Amersfoort. dört sıfır yendiğimiz maçta. Bir de artı yedi verdi. Faul bize yapıldı. Son dakika olduğu için kaleci de gelsin. Pardon. Onayla. Onayla. Kaleci de gelsin. Aç ortayı. Vurun la kafayı. Aa, o ne? Büyük maçı dört sıfır aldık. Pelle Van Amersfoort maçın adamı oluyor. Niye? Bir gol atmış. Bir de... Ha.
İki gol atmış. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Devam edelim. Hayır diyelim. Bakalım kimler gelmiş. En güçlüleri. Hadi bir alalım dedim de adam pahalıya gidecekmiş. C B alalım iki yüz yirmi beşe. Çok pahalı olur o da. Bence kalsın. Ama bence şimdi alabilirim. Başka kimler var? Daha iyi bir pasa. Hadi be. Evet arkadaşlar, doksan bir paramız kaldı. Forvet'e C B diyor. Bunu stoper olarak alayım, değiştirelim. Baker daha tecrübesiz orada. Şimdi sen geç, Van der Meer'le yer değiş. Bizim şey geri gelmiş. Wilson'la yer değiş. Van der Meer sen bu, siz yer değiştirin. Ne oldu ya? AGUERO seksen dört yaptım. Ve bence mükemmel bir takım oldu. Artık Fara maç, Fara maçına da gidebiliriz. Çeyrek final. Hava açık, saat yirmi bir sıfır sıfır. Ve maça başlayan taraf Biz ola Agüero ile maç başladı. Şimdi Line, Gimmer, Bell, Boğa, Agüero, Simpa, Sipaso. Bayağı iyi bence derken topu kaybetti ama geri aldı. Orada bir anlaşmazlık var. Şimdi topu uzaklaştırdı. Abbasford. Şimdi Agüero. Agüero. Evet arkadaşlar. Cesar. Hemen aldık topu. Cesar. Ya bu ne ya? Böyle bir faul var mı? Kale vuracağım. Zoruma gitti. E, Defendi. Değişik bir ismi var adamın. Defendi. Şimdi Van der Meer bastırdı. Ya hemen arkadaşlar bir, şey, bir yer, bir yer değiştireceğim. Şöyle yer değiştirin. Ve devam ediyoruz. Hoppala Fuzato. Hemen hatta Van der Meer orada. A, top bende miydi? Faul. Öldü. Gimer. Line. Faul yok mu sanki? E, topu geriye çekince ne olacak? Al. Ya bunlar çok faullü oynuyor. Şimdi beni sakat bırakacaklar. Bel. Verdi Sismon. Ya hani dayanıklıydın? Neyse bir şey olmaz. Ben penaltı yapınca onunla vuracağım. Hiçbir şey yok. Verdim şimdi Sismon. Sismon efsane şuttu ama. Efsane şuttu ama. Kaleci kurtardı.
Baba okulda değil ki.
Şimdi Van der Meer. Agüero. Ah be. Uzaktan vurmayı denedim de hop aldım Agüero. Şimdi Line. Simpson. Çek topu efsane. İlk yarı sıfır sıfır bitti. Evet arkadaşlar şimdi ölümünü oynayacağım. Bir reklam daha geldi. Bunu kesemem arkadaşlar, özür dilerim.
Arkadaşlar bu oyunları hiç sevmiyorum. Ve geçtim. Rakip başlıyor maça. Bastırdım, aldım. Alamadım. Gel çocuğum. Çek topu. Ver pası. Sen de vur ileri. Şimdi AGUERO. AGUERO. AGUERO kaybetme. AGUERO köşe dermiş. Efendim. Vurdum. Efsane bir göz kontrol. Şimdi Boğa'ya doğru atmaya çalıştım, olmadı. Uzun bir mücadelede AGUERO aldı. Şimdi AGUERO. Van Amersfoort. Amersfoort. Boğa. Of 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 of. Eliyle birini oynasa alıp gol atacağım da. Hadi AGUERO. Cesar kim? Sen Agüero'sun. Van der Meer. Şimdi Van der Meer. Van der Meer. Hadi şu golü atak da uzatmalara gitmesin. Şimdi efsane bir pas. Topu çek. At topu. Sismon. Ver line'a. Line. Vur. Vur. Aa. Aa. Boğa boğası sen. Line. Vur. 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 Ya. Şutların neden gitmiyor ya? Defendi. Yakınlara oynasa topu alıp gol atmaya çalışacağım da. İşte olmuyor. Hemen verdim Van der Meer. Van der Meer. Şimdi bastırdım, aldım. Boğa. AGUERO. Ya Pedro bir işe yara bari. AGUERO. Boğa. AGUERO. Gol! Bu maç uzatmaya gitmeyecek dedi AGUERO. AGUERO. Pedro kurtardı, verdi Agüero'ya. AGUERO Boğa. Bo, Boğa'dan AGUERO ve AGUERO efsane vuruyor köşeye ve artı dört. En fazla dört dakika oynanacak dedi. Tabi gol yemeyeceğiz. Full defansa çekileceğim. Ee, roller. Kaptan AGUERO. Penaltı. Defansif. Defansta oynayın.
Defansta oynayın dedim. İleriye doğru, Agüero doğru. Aras bağırma. Verdi pası be. Pedro. Beleşe bir gol daha attık. Efsane bir gol attık. Yine beleş. Ama gol goldür. Ve maç bitiyor. Çeyrek finalde iki sıfır alıyoruz. Ve maçın adamı Sergio Agüero. Bir gol bir asistle. Reklam yine arkadaşlar. Ne zaman biteceksin? Çok şükür. Nerede şu çarpı? Ve arkadaşlar efsane kazandık ve tekrar iki yüz dokuz yetmiş birlik C bir. Ah be. Para... Türkiye'den kaç? dört yüz altmış beş. Oyuncu bırakacağım. Hepsinin de bir yeri var. Hiçbirini bırakmayacağım arkadaşlar. Hepsinin bir yeri var. Arkadaşlar bu video, bu da son maçımız olsun. Maç on bir, on beşte on bir. Maça başlayan taraf biziz. <coughs> Van der Meer. Şimdi efsane
Bir etkinlik yapıyorum.
faul bekledik ama gelmedi. Aldım. Hemen verdim Agüero'ya. Agüero ver geri. Boğa ver. Bir, bir değişiklik yapmayı deniyordum da. Boş ver. Bir pas.
Hı?
Boğa.
Yani.
Ne?
Yerde.
Evet.
Ya öyle bir şey, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir
Ver geriye.
bir şuraya
Aç ortayı.
Boyamayacağım.
Ya orta değil ya.
Hocam hayır, şuradaki gibi.
Line. AGUERO.
Şuradaki
Ya ben onu atmak istemedim ki, ben aldığımız oyuncu atmak istemiştim.
bak arkadaşım sana
Neyse. Sismo kafa vurdu, efsane vurdu.
Bunu yapacağım değil mi? Bunu keseceğim.
Ve arkadaşlar
Buraya yapıştıracağım.
Evet.
Buna göre keseceğim.
hemen verdik pasımızı.
Sana yapacağım.
Ve
Akşam da olduğu zaman bunlar,
Serbest vuruş mu?
bunu mu?
evet.
Evet arkadaşlar, rakip on kişi.
Babacığım çok güzel bir görüşüm.
AGUERO sakat yalnız. AGUERO ile vuracağım.
Bana bu şurabı da kessen mi?
Sergio AGUERO. AGUERO onaylıyoruz. AGUERO ile vuracağım.
Yumuşak.
AGUERO geldi. Ya. Ayarlamadım. Ayarlayamadım. Dakikalar yirmi, rakip takım on kişi oynuyor. Oh my god. Aldım. Ver kaleye. Uzaklaştı. AGUERO. Offside değil.
Baba
Efsane. Vur gelişine.
ben yapabilir miyim?
Oy! Efsane bir gol! Sergio AGUERO!
Evet,
Efsane bir gol! Kaleci uzaklaştırdı. İşte böyle arkalarına düştü. Vurdu direkt. Sonra direkten içeri. Efsane gol. Sergio AGUERO. Alkışlar AGUERO için. Bero. Taç kullanacak. Şimdi ben. Gimmer. A. Bero. Bero orada takıldı. Bel aldı. Şimdi Sispan. AGUERO yukarıya doğru Van der Am- Van Amersfoort. Amersfoort topu çekti. Açtı içeriye Boğa. Boğa'ya gelmedi. Huven eli, eliyle oynadı. Baz, Bazer. Efsane bir top. Baden Frederik'e doğru ama aldık. Fuzatu'dan Agüero'ya doğru. Opeda penaltı yaptım.